Şöhret için çabalıyor, onu bir amaç haline getiriyoruz. Sahip olduğumuz tek şey olan anı, yok olup gidecek bir ün için hiç ediyoruz. Unuttuğumuz bir şey var. Hatırlayan da hatırlanan kadar fanidir. Tanınmak, öne çıkmak gibi anlamlara gelen şöhret, kimi zaman bunu olumlu şeylerle sağlarken, kimi zaman da kötülük yoluyla yapabiliyor. Şöhreti bir amaç veya hedef haline getiren insanlar, bunu iyilik yoluyla başaramayınca ya da kötü yollarla şöhrete ulaşmanın daha zahmetsiz olduğunun farkına vardıklarında hiç çekinmeden yanlışı seçebiliyorlar. Bir amaç haline gelmiş şöhret, kazanıldığında dahi kişiyi tatmin etmiyor ve kendi doyumsuzluğuyla baş başa bırakıyor. Schopenhauer bu durumu Seçkinlik ve Sıradanlık Üzerine adlı kitabında şöyle özetliyor. Buna karşılık kişisel amaç veya hedeflere yönelmiş her eylem veya her çaba küçüktür. Çünkü bu şekilde eyleme, etkinliğe sürüklenen kimse sonunda kendisini ancak kendi geçici ve önemsiz kişiliği içinde bilir ve bulur. Evet, burada unuttuğumuz bir şey var. Şöhret özümüzü değiştirmez. Bizi olduğumuz kişiden daha yüce ya da daha aşağı yapmaz. Şöhretin yaptığı şey bize yalancı bir kimlik yaratmak ve bizi o kimlikle kısıtlamaktır. Oysa ki biz hala o önemsiz kişiyizdir, farkında olmasak da. Az önce de değindiğimiz gibi şöhrete ulaşmanın kolay yolları bulunduğunda ki bu yollar kötü dahi olsa o yollardan geri duramıyoruz. Kötü ünleri geçmişten bugüne ulaşmış çok sayıda insan var ve bunlardan biri Don Quixote adlı kitapta bize aktarılmış. Bu hikaye Yüce İmparator Şarlken'le bir şövalye arasında Roma'da geçmiştir. İmparator ünlü Maria Rotundası'nı görmek istemiş, eski çağlarda bütün tanrıların günümüzde daha güzel bir isimle bütün azizlerin tapınağı olarak anılan bu yapı, Roma'da putperestlerin eseri olan yapılar arasında en sağlam kalanı ve yapıldığı zamanki ihtişamını, debdebesini en çok koruyanıdır. Yarım portakal biçiminde bir yapıdır. Son derece görkemli ve aydınlıktır. Işık içeriye sadece tepedeki bir yuvarlak pencereden girer. İmparator işte bu tepe penceresinde binayı seyrederken yanında bulunan Romalı bir şövalye kendisine o mimarlık şaheserinin inceliklerini, mükemmelliyetini açıklıyormuş. Tepe penceresinden indikten sonra şövalye imparatora demiş ki: Majesteleri, dünyada ebedi şöhret kazanabilmek için yukarıda binlerce kere içimden majestelerine sarılıp tepeden aşağı atlamak geçti. Bu kadar kötü bir düşünceyi uygulamaya koymadığınız için size teşekkür ederim diye cevap vermiş imparator. Bundan böyle sizi sadakatinizi tekrar ispatlama durumunda bırakmayacağım. Bundan böyle benimle konuşmanızı, benim bulunduğum yerde bulunmanızı yasaklıyorum. Bunu söyledikten sonra şövalyeye büyük bir lütuf da bağışlamış. Şunu söylemek istiyorum ki Sancho, şöhret kazanma isteği çok güçlü bir istektir. Şöhret bu kadar tehlikeli bir hırsa dönüştüğünde onunla savaşma cesaretini göstermek bir erdem midir?